Merhabalar sevgili Oğlak Burcu, Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşım. 3 Temmuz 2023 haftası için önceki kahve falınız ardından tarot kartınızı yorumlayacağım. Evet, siz değerli dostlarım için şu an size özel yorumlayacağım sevgili Oğlak Burcu. Videoyu açtınız mı? Hoş geldiniz tekrar. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek daha fazla bekletmeden sizi fincanı sizlere gösteriyorum sevgili Oğlaklar. Ay, Güneş, yükselen burcu Oğlak olan arkadaşım, senin için bu videoyu çekiyorum. Sana özel, niyetin en kısa sürede gerçekleşsin inşallah. Çaydanlık çıkmış ama sosyal çevrenizde çok büyük değişimler var bu hafta. Çok büyük değişimlere gebe gibisiniz. Bu değişiklikler olumlu değişiklikler, merak etmeyin. Arkadaş çevrenizde mi, dostlarınız mı da değişiklikler var. Gidenler var hayatınızdan ama gitmeleri sizin açınızdan hayırlı olmuş sevgili Oğlak. Evladınız var mı Oğlak Burcu? Onun olayları, meseleleri, yaşamı, yaşam tarzı, mesleği, okulu, aşk hayatı sizi oldukça yormuş gibi, onun peşinden gidiyor gibisin. Nereye giderse gitsin takipte gibisin. Onun peşinden her yere gidiyorsun. Biraz yorgunsun, üzgünsün, gözyaşın var ama inşallah bu meseleyi çözeceksin. Çok çaba veriyorsun onun peşinde. Çabalayacaksın ama az kalmış, merak etme. Hakkında o kadar çok dedikodu var ki Oğlak Burcu, o kadar çok dedikodu yapıyorlar ki ortalığı karıştıranlar çok fazla. Biri sizinle ortak olmak isteyecek. Bir iş yapmak istiyor, sizi düşünüyor bu işle ilgili, size ulaşacak. Evliliği kurtarmak isteyen biri var ya da ayrıldıysanız eşiniz kurtarmak istiyor. Oldukça da istekli ve size bu taleple gelebilir. Tekrar bir araya gelelim, bir arada olalım ya da sizi özlediğini ya da sizi sevdiğini söyleyebilir. Sizi düşünüyor sevgili Oğlak.
Ama sizin hayatınızda biri var gibi ya da yeni bir aşka yelken mi açtınız Oğlak Burcu? Ama çok hızlı ilerlemeyen bir aşk ya hayatınıza giren kişi çok yavaş, ağır kanlı ya da bir şeyleri yavaşlatıyor. Hızlı ilerlemek istemiyor gibi. Siz biraz daha hızlı gibisiniz ona göre. Bu da siz de ısrarcı olduğunuz için de çatışmalara neden olabiliyor. İlişkide özellikle bazı huzursuzluklar bu hafta, inatlaşmalar olabilir. Sizin onun üzerine gitmeniz, ilişkiyi özellikle belki adını koymak istiyorsunuz ya da hızlı ilerlemek istiyorsunuz tanıma sürecinde ama onun öyle bir niyeti yok gibi. Beklemek en iyisi. Eğer yalnızsanız da hayatınızda hiç kimse yoksa da beklemek sizin için gerçekten hayırlı olacak. Yeni bir aşk için ruhuna iyi gelen kişiyi beklemek sevgili Yay burcu. Bir de bebek haberiyle mutlu olacaksınız. İstiyor musunuz bir bebek? Bu düşünce varsa da bu bebek haberiyle de çok mutlu olacaksınız. 13 rakamı çıkmış ama arzularım var. Arzularını gerçekleştirmek istiyorsun. Özellikle bir davayla, çekişmeli bir davayla ilgili, kamuyla ilgili, devletle ilgili bir davanız mı var Oğlak Burcu? İnşallah aydınlanıyor bu konu. Çözülecek, merak etmeyin. Daha bir beyefendi sayesinde, çok çalışkan bir beyefendi. Hala da çalışıyor bu dava üzerinde. Sizin bu arzunuzu gerçekleştirecek. İnşallah güzel haberlerini de alacaksınız. Bir de mülakat var ama mülakata girecek olan kişi var mı? Ya da siz mi gireceksiniz? Ya da girdiğiniz sonuç mu bekliyorsunuz? Her şey net olacak. Bu sonuç sizin elinize ulaşıyor ama olumlu ya da olumsuz o şekilde çıkmamış. Bu belge size ulaşacak. Geciken bir sonuç gibi ama inşallah sizin için iyi bir sonuç olur. Bir anlaşamadığınız kişiler var. Özellikle bir mal mülk meselesi, Oğlak Burcu, para meselesi. Gece var. Sıkıntılı bir durum yaşıyorsunuz. Uzun bir süredir yaşanan bir sıkıntı aslında. Kısa bir süre daha zorluklara göğüs gerer misiniz bununla ilgili? Çünkü anlaşacaksınız, merak etmeyin. Sizinle anlaşma yoluna gidiyorlar. Ve bu anlaşmadan da karlı çıkacaksınız. Beklediğinize aslında değecek.
Borçlarınız birikmiş, o yüzden aslında kaygılısınız. Bu paranın hemen gelmesini istiyorsunuz. Az daha sabır gelecek. Takıntılı olmuşsunuz bu para meselesi, mal mülk meselesine takıntıyı bırakın lütfen. Bir hobiniz var Oğlak Burcu. Bu hobinizle ilgili çok büyük paralar harcıyorsunuz. Elinizdeki bütün imkanları kullanıyor gibisiniz. Çok istiyorsunuz. Hatta bundan para kazanmak da istiyorsunuz. Ama harcamalarınız boşa gidebilir. Paranız boşa gidebilir. Kimlerle çalışıyorsanız, kimlerle iş yapıyorsanız lütfen o kişilere dikkat edin. Bir kandırılma söz konusu. Bir ayrılık kararı alacak ailede birisi. Oldukça şaşırtacak sizi, bir boşanma haberi var. Bakın, ayrıldığınız kişiyle tekrar bir araya gelme durumunuz var. Evliyseniz ya da bir ilişkinizi bitirdiyseniz tekrar bir araya gelme şansınız var. Ve bir de güzel bir teklifle geliyor bu kişi. Size bir evlilik teklifi dahi yapabilir. Tekrar evlenme ya da ayrıldıysanız evlilikle taçlandırmak istiyor. Sizin kıymetinizi anlamış Oğlak Burcu. Kardeşinizle ilgili sıkıntınız var. Bir iftiraya maruz kaldınız. Bu olay çözülüyor. Kardeşinizin gizledikleri ortaya çıkıyor. Size iftira atmış ama onun gizledikleri çok fazla. Onlar ortaya çıkacak ve aileniz sizden özür dileyecek Oğlak Burcu. Bir para kaybı yaşamamak için lütfen güvendiğiniz kişilerle alışverişte bulunun Oğlak Burcu. Borç isteyen ya da sizi bu konuyla ilgili kullanmaya çalışan kişilere karşı lütfen dikkatli olun. 16 rakam var bakın burada da. Sizin için güç de olsa bir gün istediğinize ulaşacaksınız diyor aslında bu rakam. Evet sevgili Oğlak Burcu, teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için efendim. Sağ olun, var olun. Kartınızı seçelim mi? Evet. Oğlak Burçlarının kartı bu hafta 3 Temmuz haftası tarot kartı ve değnek üçlüsü size mesajı. Diyor ki A harfi. Bu kişi sizi başarıya götürecek kişinin isminde ve soy isminde var. Bir yolculuk düşünüyor musunuz? Bu yolculuğunuzu yapacaksınız. Bir yurt dışı meselesi çözülüyor. Bir yurt dışına çıkma ya da uzak bir yola gitme gibi planlarınız varsa bu planlarınız gerçekleşiyor.
Harekete geçin diyor aslında bu kart. Harekete geçmeniz için çok önemli sebepler olacak bu hafta ve planlarınızı gerçekleştireceksiniz. Fırsatlar bu hafta sizinle olacak. Bir taşınma, bir mekan değişikliği de sizin için gerçekleşebilir. Büyük hayaller kurun lütfen sevgili oğlaklar. Başaracağınıza inanın lütfen. Bu çok önemli bir yolculuk sizin için. Bu hafta başlayacağınız, belki bir yeni bir başlangıç yapacaksınız yaşam yolculuğunuzda. Bu yolculuk sizin için çok büyük bir başlangıç olacak ve sonrası da zaten geliyor olacak. Bir uyarı var. Bu kartın uyarısı. Yaklaşan gelişmeler var, olaylar var ama siz her şeyin farkındasınız. Olumlu ya da olumsuz gelişecek olayların hazırlıklarını, planlarını zaten sizler yaptınız. Kendinizden eminsiniz ve hobinizle ilgili de, iş haline getireceğiniz hobinizle ilgili de dikkatli olun lütfen. İnceleyin ve sık dokuyun. Kimlerle iş yaptığınıza dikkat edin. Evet sevgili oğlaklar, özellikle A harfi sizin için bu hafta çok önemli. Bu kişiye dikkat edin planlarınız için gerçekleştirmek adına. Kendinize iyi bakın efendim. Esenlikler diliyorum. Herkese iyi haftalar.